Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'dayız. YouTube'daki çok gıcık bir olay göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi Shorts butonu var. Tıklayınca bildiğiniz TikTok gibi bir şeyler açılıyor. TikTok yani bildiğiniz TikTok. Alta kaydırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaydırın kaydırın. Böyle. Ama öyle ki abi e, gerçekten garip garip. Adamlar aynı videoyu paylaşıyor, tamam mı? Böyle geçiyorum onları bulabilir miyiz diye. Çok nadir bir şey de değil yani. Her yirmi videodan bir tanesi zaten öyle oluyor. Hemen göstereceğim, bir tane bulayım. Evet, yaklaşık on beş saniye falan geçti ve bir tane bulduk. Nereden anladım derseniz. Abi gördüğünüz gibi e, bir kanalına girmem lazım. Yüklensin. Videoyu izleteyim bu arada. Böyle bir şey. Kanalına girdiğiniz zaman adam aynı videoyu paylaşıp paylaşıp. Yani işsiz misin kardeşim? Ne kadar paylaştın sen? İzlenme kazanıyor yani. Ben de yapabilirim. Kolay bir şey. Ama ben yani emeğimle abone kazanmayı tercih ederim. Gördüğünüz gibi videoları tek bu şeyi paylaşmış. Yani üşengeç misin kardeşim ya? Bir on beş saniye oldu, çıkmadı bu sefer derken evet. Nasıl bedava Robux? Bunlara inanmayın bu arada arkadaşlar. Böyle kanalına gidiyorsunuz, linki giriyormuşsunuz güya güya, sonra da hesabınızı banlıyor, atıyormuşsunuz. Yine aynı videoyu paylaşın. Ya siz nesiniz arkadaşım? Bunları durduramıyor. YouTube algoritması ağzına etmişler. Yani gerçekten. Aa, bir tane daha buldum. Ayıp ya, ayıp. Yani. Abi adam hala paylaşmış. Paylaşa paylaşa. Bedava abone kazanıyor. Gerçekten bu beni üzüyor yani. Bazı kişiler gerçekten emeğiyle abone kazanırken bu arkadaşlar böyle böyle abone kazanıyor. Ayıp ya. Bir de durdur mesleği durdur diyor. Durduramıyoruz abi. Böyle sapık sapık şeyler de çıkıyor arada bir, onları sansürlemem lazım. Ve e, bu arada aynı videoyu paylaşmış bu arkadaş. Hatırlarsanız daha deminki kanal Tyler Gamer miydi? Öyle bir şeydi, gördüğünüz gibi farklı bir kanal. Yine aynı videoyu paylaşmış. Ya ayıp. Bu arada bu aynı kız mı? Abi daha demin otuz aboneli kız değil miydi? altmış beş olmuş. Yani milyarlarca video paylaşıyor. Bu sayede shorts'uma çıkma olasılığı artıyor. Yani böyleydi abi video. Daha çıkacak, tövbe tövbe. Daha çıkacak mı? Bilmiyorum. Uğraşamam da zaten. Her otuz videonun bir tanesi çıkıyor.
Maalesef. Bu yüzden arkadaşlar görüşürüz. Yani bu da aynı videoyu paylaşıyorum. Bilmiyorum, az like olunca artık diyorum yine aynı videoyu paylaşan biri aa, bulduk. Kapağı farklı gözüküyor. Bakmayacağım her video sana teker teker de. Yani az bir şey olunca gördüğünüz gibi bakıyorum abi. Niyeyse gıcığıma gidiyor, anladınız mı? Arkadaş vardı, yorum yazdım. Bu video tutmazsam kudururum diye bir yorum, bir başlık atmış.